Adım Selçuk Demirbaş, psikoloğum. Ee, bir bahçem vardı ve o bahçeye bir ev yapmayı düşündüm. Betonarme mi yoksa prefabrik mi yapayım diye düşündüm. Prefabriği önceden hafife alıyordum ama daha sonra prefabriğin de mantıklı olabileceğini düşündüm ve internette bir arayış içerisine girdim. Ee, önüme Karmod çıktı ve Karmod'u e, tam bizim bahçeye yakında bir bölgede olduğu için yol üzerinde ziyaret ettim. E, oradaki arkadaşlarla tanıştım, bilgilendirdiler. E, yani prefabrik de güzel e, modellerin olduğunu gördüm. İçinden belki de en güzel modellerden birini seçtik. E, adı Şirince'ydi. Gerçekten de şirin bir ev oldu. Beklediğimizden daha iyi oldu. Yani böyle bir prefabrikten ziyade sevimli bir yazlık ev oldu. Peyzajıyla falan da gayet memnun kaldık. Ee, bu arada tabii ki e, prefabrik ev yapan insanlar zaman zaman gelip e, ziyaret ediyorlar e, örnek olarak. E, çok beğeniyorlar. Karmod'un işini de çok beğeniyorlar. Bilen insanlar da başka prefabrik, özellikle ustalar, bazı e, tesisat ustaları, boyacılar falan e, iş yaparken başka prefabrik evlere göre Karmod'un işçiliğinin daha e, iyi olduğunu ifade ediyorlar. E, işçilik olarak bizim de ufak tefek problemler dışında e, bir şikayetimiz olmadı. Beğeniyoruz evi. E, şu anda da daha da e, geliştirmeye çalışıyoruz. Bazı ekler yaparak, sundurma yaparak falan. E, her merhalesinde e, Karmod'da çalışan arkadaşlar e, yardımcı oldular problemlerin çözümüyle ilgili. Kullanımından memnunuz. E, ve biraz da e, küçük diye düşünüyorduk ama biz doksan yedi metrekare seçtik. Biraz içinin dizaynı yerlere granit falan döşeyerek e, evin görünüşünü biraz daha büyük olarak şey yaptık. üç artı bir e, gayet yeterli bizim için. E, o yüzden de Karmod'a da teşekkür ediyorum. İstediğimiz gibi bir bahçe evine sahip olduk. E, iki bin yirmi üçün Aralık ayında aldık evi. Ama e, Mart'ta e, kurulumu gerçekleşti. beş günde kurdular. Çok kısa sürede kuruldu. Daha sonra da boyaması falan yapıldı. Yani Nisan'dan, Mayıs'tan sonra kullanıyoruz. Yani ilk defa bu kullanıyoruz. Yaz, yaz yalıtımı olarak geçen arkadaşlara da söylüyordum. Biraz sıcağı sanki kesiyor gibi. Ama soğuğu ne derece keser henüz de onu görmedik. Yani ben de tavsiye ederim. Özellikle ekip olarak e, profesyonel bir ekip. Bir de prefabrik konusunda da galiba eski bir firma. Güvenilir bir firma. Çünkü ben özellikle bu depremden sonra böyle mantar gibi prefabrik firmaları bir, e, bir şey olmuş. Ya ilk aldığım zaman yaptığım araştırmada biraz güvensiz firmalar da var. O yüzden böyle köklü E, firmalarla çalışmakta büyük fayda var mağdur olmamak için.